Misli TV ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Galatasaray kaptanı Pelin Bilgiç'le birlikteyiz. Selamlar Pelin, nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Gökhan abiyle geldik böyle koşturmalı. Aslında seni de maç öncesi böyle sıkıştırmış olduk. Teşekkür ederiz vakit ayırdığın için.
Rica ederim.
Nasıl gidiyor her şey, çalışmalar?
Güzel gidiyor. Açıkçası şöyle, yeni yeni güzel gidiyor. İlk başta çok güzel gidiyordu. Fakat sonradan Covid'den ve işte şanssız sakatlıklardan dolayı ivmemizde bir düşüş yaşadık. Ama şimdi tekrardan sakat arkadaşlarımız yavaş yavaş bize eklenmeye başlıyorlar. O yüzden şimdi daha iyi gidiyor diyebilirim.
Peki, çalışmalar iyi gidiyor. Son karşılaşmalar, bugün de bir maçınız var. Hazırlıklar, Covid süreci nasıl etkiledi sizin bu genel çalışmalarınızı? Yani büyük ölçüde hani vakalar oldu mu veya size nasıl hani antrenmanlarınıza falan etkisi oldu mu?
Oldu çünkü biliyorsunuz zaten bulaşıcı olduğu için bir kişi olunca ertesi gün iki kişi daha çıkıyor, üç kişi daha çıkıyor. Takım antrenmanı yapamıyorsun. Doğal olarak olan ivmeni kaybetmeye başlıyorsun. O bakımdan bizi de etkiledi. Yani tüm takımlar gibi bizi de etkiledi diyebilirim.
Evet, yani şimdi kadın basketboluna milli takım bir ara Avrupa'da çok iyi dereceler elde etti. Sonra bir düşüş var gibi gözlendi ama bu sene baktığımız zaman şeye de iyi başladık. Eleme maçlarına falan. O geçiş dönemini nasıl değerlendirebilirsin? Ve yakın dönemde kadın milli takımını nerelerde görüyorsun?
Şimdi bu tarihten bakacak olursak neredeyse hemen hemen bir senemiz var bir sonraki elemelere. Herkes bir anda bir şeyin çabuk olmasını bekliyor. Ama sizin de dediğiniz gibi bu geçiş dönemi ve sabredersek ki ona göre işte head coach'umuz da olsun, işte federasyon başkanımız da planlamayı ona göre yapıyorlar. Bu süreçten sonra eminim çok daha iyi bir yere geleceğiz hep beraber. Biz de elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Ülkemizin bayrağını biz de kürsüde sallandırmak için her şeyi yapmaya zaten her zaman hazırız. Fakat bu dediğim gibi bu geçiş dönemi, arada sıkıntılar oluyor. İşte yeniliyoruz, yeniyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. İkol takımlarla hep böyle kafa kafaya oynadığımız zamanlar da oluyor. Ama ben iyi görüyorum bence. Türk kadın basketbolu zamanla daha iyiye gideceğine inanıyorum.
Şimdi oyun kurucu pozisyonunda oynuyorsun. Baktığımız zaman o geçmiş jenerasyonda işte Birsel, Esmeral, Işıl, yani gerçekten çok önemli oyuncular vardı. Şimdi sen ve takım arkadaşların o sorumluluğu aldınız.
Hı hı.
Ama beklentiler de büyük. Öyle bir baskı nasıl hissediyorsun kendinde, bir sorumluluk?
Aramızdan bazıları oynadık onlarla ve bu işin sonuçta onlar da bir anda işte Birsel olurken, Işıl olurken, Meral olurken bir anda olmadılar. Onlar da bu süreçlerden geçmiştir. Bizim tabii yabancı sayısından dolayı bu süreçten biraz daha zor geçiyoruz bence kendi adımıza. Ama üzerimizde böyle bir baskı yok. Çünkü aynı şartlar değil. Fakat ona rağmen bizi bir şekilde benim pozisyonumda oynayan işte Olcay da var. Yani özellikle ikimiz şimdi en tecrübeli olarak. Biz de bu pozisyonda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Kulüplerimizdeyken ne kadar tecrübe alırsak o kadar iyi diyoruz. Sorumluluklar almaya çalışıyoruz. Zaman zaman baskı yaratıyor ama zaman zaman da böyle yok ya önemli değil. Sonuçta elimizden geleni yapıyoruz hissiyle oynadığımız için çok problem olmuyor diyebilirim.
Pelin, aynı zamanda BOTAŞ'ta gösterdiğim performanstan da dolayı Rio de Janeiro olimpiyatlarında yer aldın kadın milli basketbol takımında.
Hı hı.
Bunun senin kariyerin için hani nasıl bir etkisi oldu veya o yaşta hani daha gencecik, hala çok genç yaştasın.
Hı hı.
Nasıl değerlendirirsin? Nasıl bir tecrübeydi?
Çok farklı bir tecrübeydi. Bir kere oradaki isimler o zamanın gerçekten Türkiye'deki yıldızlarıyla biz beraber idman yapma şansı, bırakın bir turnuvayı, idman yapma şansı bile çok değerli ve çok önemli.
2016 senesiydi değil mi?
Onlarla aynı ortamda bulunmak gerçekten çok önemliydi. Çok güzel bir tecrübe oldu. Tabii gönül ister ki derece olsun.
Kupayı kaçtı.
Ama yine de bunun için mutluyuz.
<laughs>
Gün gün daha iyi olacak. Güzel bir tecrübeydi kendi adıma.
Pelin, peki normalde hep böyle sorulur ya klişeler. Aslında hani sosyal hayatında da disiplinli, hani senin basketbol kariyerinin getirdiği bir nasıl söyleyeyim planlama, disiplin, programlama gibi bir Pelin mi görüyorsun?
Hı hı.
Yoksa çok daha rahat başka sporlara da ilgi duyan boş zamanlarında ne yapar yani Pelin Bilgiç?
Ben başka sporlara da ilgi duyuyorum. Şöyle kendim yaptığım, yazın zaten yüzüyoruz. <laughs> Yani yüzme çok severim. Onun haricinde golfü seviyorum ben. Ama daha çok şöyle, ben basketbolda dışarıda da oynayan bir insanım. Off sezonda da yani sokaktaki insanlarla da. O yüzden seviyorum bu sporu, gerçekten sevdiğim için yapıyorum. O yüzden basketbol benim için daha çok bir iş gibi değil. Aynı zamanda hem hobi hem iş arasında bir yerde. Çok severek yaptığım bir şey. Ama onun haricinde dediğim gibi yani böyle spor düşünecek olursak hobilerim spor olarak golfte şeyde diyebilirim, yüzmede diyebilirim.
Basketbolla tanışman nasıl oldu? Nasıl karar verdin basketbolcu olmaya?
Ben çok küçük yaşta televizyonda gördüm. Bu ne diye. Zaten Space Jam'i izledim. Space Jam'i izledikten sonra dedim ki ben bundan olacağım.
<laughs>
Yani ne olduğunu bile bilmiyordum. Yani anneme gidip söylediğimde ben gerçekten bunu yapmak istiyorum diye. Yani film kaç yılında atıyorum, 98 mi? Ben 7 yaşında falandım yani.
94 müsün? <laughs>
Yani 7-8 yaşındaydım maksimum sanırım. Dedim bundan olacağım. Ben o zaman bir de sonra NBA izlemeye başladım. Aa bak bu daha büyük bir şey falan. Ama bakıyorum hep erkekler var. Ya yok mu ben buraya nasıl girebilirim falan, bunu araştırıyorum. Tabii kadınların oynadığını bilmiyordum. Sonra yaşım biraz daha büyüyünce annem işte Botaş Spor'un maçlarına falan götürmeye başladı babamla beni. Ondan sonra ben emindim ya, ben çok küçük yaşta emindim.
Yani aile de ama öncülük etti tabii değil mi? Hani ailenin de desteği önemli bir şey.
Tabii çok desteklediler. İlk başta bir nasıl olur falan diye düşünmüşlerdir belki ama annem bana onu hiç hissettirmedi ya, direkt tamam nasıl mutluysan falan,
Ne kadar güzel.
Küçük yaşta büyüyünce ne olacaksın derler, basketbolcu olacağım ve oldun yani.
çok destek oldular. Basketbolcu da, evet, sporcu derdim yani,
Tebrik ederim.
NBA demişken Women NBA, normal NBA, işte EuroLeague hangilerini daha çok böyle kendini takip ediyorsun?
evet. Ben EuroLeague erkek basketbolu, zaten EuroLeague kadında oynuyoruz, onu zaten takip etmek zorundayım ama EuroLeague erkek basketbolunu severek izliyorum.
Aha.
Gerçekten keyif veren basketbol oynatıyorlar orada. WNBA'yi yazın izliyorum. NBA maçları saatleri çok sıkıntı olduğu için çok fazla izleyemiyorum açıkçası.
Çok absürt. Hı hı.
Ama işte böyle işte top 10'lere falan bakma şansım oldu, mutlaka bakarım. Kim ne yapmış, ne etmiş merak içerisindeyim.
Aslında tam NBA demişken, hani WNBA demişken Beckham da ilk koç kadın antrenör olarak kadınlarla ilgili de hani hazır röportaj yapıyorken söylemek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Kadınların duruşunu bu spor alanında, bu spor branşında, basketbolda nasıl buluyorsun? Dünya çapında da biraz daha hani erkek egemenden daha kadınlara yaygın hale, daha flexible hale geliyor mu sence?
Hı hı. Geliyor. Bu çok güzel bir şey. Bence olması gerekiyordu. Türkiye'de de daha fazla olması gerektiğine inanıyorum. Ligimizde yani sonuçta Kadınlar Avrupa Şampiyonası'na baktığın zaman final oynayan iki takım Sırbistan ve Fransa. İkisi de kadın milli takım koçu. Şimdi hepsi, ikisi de kadın, kadınlar yönetiminde ve bunlar başarılılar. Yani kadınların böyle bir potansiyeli var. Ülkemizde de olabilir. Gün geldiğinde ben de koç olmak istiyorum. Çünkü hem bu ülke bu bakımdan da katkı verilmesine ihtiyacı var bu ülkenin böyle bir şeye. Hem de dünya çapında bu kadar işte orada dediğiniz gibi Beckham'lar geliyor arkadan. Şimdi ismini unuttum. Bir koç, bir kadın koç daha var mesela. O da çok yok Sue Bird de tabii, Sue Bird de oynuyor ama o da mesela ileride muhtemelen onlar hepsi Türkiye'de şu an oynayan ama çok tecrübeli point guardların hepsi belki bir gün koç olarak karşımıza çıkacaklardır diye düşünüyorum.
Su 4, Su 4 yapıyor.
Neden Türkiye'de de olmasın diye düşünüyorum içten içe ve mutlu ediyor beni ya. Dünyada bu kadın, özellikle kadın sporunda kadın egemenliğinin hakim olması bence güzel bir şey olur.
Evet, peki ben son olarak Pelin'de toplantıya yetiştireceğiz. Hemen bu aklımda çünkü çok da keyifli gidiyor aslında, akıcı gidiyor sohbetimiz. Peki aynı zamanda basketbolcu olarak başka bir işler yapmayı ya da başka bir şeylerde ileride gelecek hedeflerinde var mı? Yoksa hep hani sporda mı kariyer bitiminde düşündüğün bir şeyler var mı? Side job, yan iş olarak veya hani?
Koç olmayı istiyorum dediğim gibi. Yani belki takım menajerliği olabilir ama koç daha ön planda. Koç olmayı, yani bu konuda açık olduğuna inanıyorum. Türkiye'de bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. O yüzden koçluk olabilir. Belki bireysel gelişim ama gene işte oyuncuların bireysel gelişimi anlamında bir koçluk olabilir.
Belki akademi.
Onun haricinde şu an yani çok fazla bir şey yapmadım. Hep bu alanda devam etmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi basketbolu çok seviyorum ve bunun içinde kalmak, ne kadar kalırsam o kadar hayattan da keyif alabileceğime inandığım için burada kalmak istiyorum.
Peki neden? Şimdi baktığımız zaman erkeklerde de %90 oyun kurucular koç oluyor.
Hı hı.
Sen de oyun kurucusun ve koç olacaksın. Bu neye bağlısın?
Oyun kurucuların oyun kurucu olmasının sebebi zaten bir insanın oyun içindeki şeyleri daha iyi analiz edebilmesi. Aslında oyun kurucu sahadaki koçtur.
Koçluk kanı var gibi.
Yani daha açıktır, daha meyillidir. İşte set, çünkü sahada bazen işte koçtan daha hızlı müdahale edecek olan kişi sensindir ve bunu düşünmen, bunu kurman senin elindedir. O yüzden de doğal olarak point guardlar zaten diyor ki saha içinde ben bu görevi yıllarca yaptım, bir de saha dışında deneyeyim. Bence oradan da öyle olabilir.
Pelin çok teşekkür ederiz. Gökhan abi sorun var mı?
Var, iki dakikası var. Biraz da sorayım. Son bir soru merak ettim.
Ha, ben son koşarak toplantıya yetişmesin.
Galatasaray'la ilgili. Daha önce EuroLeague'de final oynadınız. Şimdi Galatasaray'da EuroLeague oynuyorsunuz.
Hı hı.
Ligde de iddialısınız. Bu seneki Galatasaray sezon sonunda nerede görüyorsun? Nedir hedefleriniz?
Türkiye Ligi'nde final oynamamız gerektiğine inanıyorum. Tabii şu an kadrodaki oyuncular, gidişler oldu, şimdi gelişler olacak. Onunla da alakalı bir durum. Aslında bunun için de erken çok konuşmamak lazım. Daha net bir kadroyu <laughs> görebilmek lazım. Ama tabii ki de Galatasaray'ın hedefi her zaman şampiyonluk. Ama en kötü ihtimalle final oynamak. Başarı bence şu an. Euroleague'de şimdi önümüzde önemli maçlarımız var. 3-4 tane.
İşte bunlar hep erteleniyor, bir şeyler oluyor falan. Hangi programa nasıl geleceğini tam da biz bilmiyoruz açıkçası. Ama elimizden geldiğince EuroLeague'i yukarı seviyede bitirip karşı tarafla eşleşip Final Four'a kalmak. Yapamıyorsak 5. bitirip Euro Cup'a gitmek ve şansımızı orada devam ettirmek istiyoruz.
Seni bu zamana kadar en zorlayan rakip takım alanında, yani takımca zorlayan bir rakip veya bir maç karşılaşma hatırlıyor musun Galatasaray Kulübü içerisinde?
Yani Fener'le her zaman, çünkü Fener'in kadro itibariyle hem devşirmeyle oynadığı sistem itibariyle gerçekten çok ciddi yatırım yapan bir kulüp ve onlarla her zaman hem cami olarak iki büyük camianın karşı karşıya gelmesi tabii ki de zorlayıcı oluyor.
<laughs> Her alanda değil mi?
Evet.
Futbolda olmak üzere. Pelin, çok teşekkür ederiz. Vakit ayırdın.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de umarım keyifli bir röportaj gerçekleştirdik.
Sağ olun.
Onlara da yansıtmışızdır.
Hem milli takımda hem kulüp takımında daha iyi yerlerde göreceğiz inşallah.
Evet.
Başarılar diliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Buradaki açıklamaları da bazı açıklamaların ilk oldu gibi sanki. Onlara dikkat ettim. Sevgili izleyenler, çok teşekkürler izlediğiniz için. Misli.com'daki aynı zamanda kampanyalardan faydalanmayı unutmayın. Kanalımızı beğenip abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.